Gün bugün.
El Amarna kanalından hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin. Bugün bir dereceli videosunda daha sizlerleyim. Poppy oynuyoruz arkadaşlar. Bu sezon biraz tankları deneyeceğim support'ta nasıl oluyor diye. Umarım güzel olur, bakacağız. Şimdi arda arda yerleştirme maçlarını attık.
İtiraf ediyorum, kayboldum.
Yerleştirme maçlarını attık, pek iyi gitmedi. üç lose aldık üst üste. üç kere Lee Sin deneyen insanlar geldi. Bakacağız.
Ne kadar Demasyalı bir
Biz de bir Poppy oynayalım. Rengar çekti karşıya. Bir tank oynamak istedim ya, bunları bozabilirim diye. Yanımda da Kai'Sa var.
Bir Demasyalı, bir bir Warrior bana girmiş.
Poppy Kai'Sa bilmiyorum ne kadar iyi olur. Last pick attı ama sıkıntı değil bence.
Kahraman mı? Yok canım. <laughs> Daha neler?
Early'yi iyi oynayabilirsem. Janna sıkıntı olabilir ama aim'i bozabilir Q'suyla iyi oynuyorsa. Sıkı... Bakacağız arkadaşlar, öyle oynayalım ya. Millet yine maddi olarak sidik yarıştırıyor. Çok keyfim yok açıkçası yani iki tane winle sezona başlayıp ee, daha sonra gidip üç tane Lee Sin deneyen adamı takımıma vermesi hoş olmadı yani. Birinde zaten dokuz K hasar vurdu adam. Ben Soraka'yla dokuz üç yüz vurdum. Adam Lee Sin'de dokuz dört yüz mü ne vurdu?
Başlamak bitirmenin yarısıdır.
Bakacağız.
Solda kalkanımla tanış. Koruyucum. Geri dur.
Güzel. Ben biraz kötü oynadım. Adamı ileri ittirmemem lazımdı ama. Bu Revox'a ben de engelliymiş.
Artık iki değil üç at kuyruğu yapacağım.
<clears throat> Adamın ormanından başlamış.
Umarım çizilmemiştir. Koruyucum.
Sakın çekicimi kızdırayım deme.
Kesti Rengar'ı. Güzel. Büyük milyona ben atacağım kalkanı.
Dövüşe devam. Hazır. Hiçlikten bir tek ben kaçabilirim.
Amına kodumun canı oyuncuları.
Ben de.
Flash belki gerekli değildi de yapmak istedim. Bir tane sik kapalı cana vardı Smolder oyununda hatırlıyorsanız. İki canla içimizde geziyordu. Yine Lee Sin deneyen bir Yasuo tipisi var diye adam rahat rahat gezdi durdu içimizde.
Arkamdan iş çevirmesinler.
Burada totem var, çık.
Böyle olmaz. Bu işe yüzde yüz varım. Daha fazlası olmuyor değil mi?
Ya bir çık be kardeşim be. Allah aşkına ya. Lütfen ya.
Hadi bir daha deneyelim. Bütün işi çekiç yapıyor. Ben sadece savuruyorum. E aslında ejderhalarla alıp veremediğim yok.
Ne haber lan?
Umarım çizilmemiştir.
Yıldırımı çak onun kafasına bebeğim. Bu salak köpek öyle bir tilt olmuştur ki şu an. Siktim ananızı. Poppy support.
Koruyucu. Dövüşe devam.
Kesecek utanmasa. Bu salağın e, E W pasifi A P vurduğu için M R da almak lazım bunu aslında. Direkt armor çıkmak çok işe yaramıyor Varus'ta.
Hadi bakalım. Kahramanı aramaya devam.
Ama ne dersen de alıştım mı nedir?
Flash'ım yok.
Bu kadar zorlanacağım aklıma gelmemişti. Ben de.
Poppy'nin en güzel yanı ne biliyorsunuz mu arkadaşlar? Orayı rahat farmlasın diye burada duruyorum. Poppy'nin en güzel yanını, Poppy Support'un en güzel yanını size ben altıdan sonra göstereceğim.
Sanıyorsan daha çok beklersin. Bence siper alsam fena olmaz.
<laughs>
Çekiç! Umarım çizilmemiştir. Bir el arabası olaydı iyiydi.
Güzel oynadı ultiyi. Neyse çıktım. Adam güzel oynadı. Yapacak bir şey yok. Duvardan uzakta durdu.
Bazı şeyler vazgeçilemeyecek kadar önemlidir.
Gragas buraya gel.
Korkutucum. Soldan!
Kalkanı oradan iyi aldım da.
Sıkma canını. Biz önümüze bakalım.
Rengar bunun Blue'sunda bir şeyler yapmaya çalışıyordur muhtemelen.
İşte büyük olur.
Kurbağaya da girmemiş.
Kımılda!
Ver parayı buraya.
Aa.
Hüvey nereye yıldırım atıyorsun? Ananın amına çakar umarım o yıldırım ya. Adam base'ine yürüyor. Bizim Hüvey'nin yıldırım attığı yere bak amına koyayım ya.
Evet, kahramanla oynadım bu arada.
Salak orospu çocuklarından gerçekten gına geldi artık ya. Şuraya atsa adamı kill alacak, shutdown alacak. Level aldı zaten. Sikeceğim şanslarını şimdi ya. Vallahi sikeceğim şanslarını ya.
Bu yolun sonunu görmeliyim. Ben de.
Şuraya gelsen ultiyle.
Umarım çizilmemiştir.
yirmi saniye var ejdere. Ben bu adama bir şey yapamam şu an. Bu adam da pek iyi eşyalara sahip değil.
Ah, dövüşmeyi seviyorsun demek. O zaman tanış.
Belki Janna'yı şurada duvara vururum totem için diyeceğim de.
Demirden korksak çekiç taşımazdık. Üstüne alınma ama seni ezmem gerekiyor.
altı olmak için buraya geldim. altı olmanın en güzel, Poppy Support'un en güzel yanlarından biri bu. Yarak gibi kalıyor support'unu uçurduğunuzda yanındaki geri zekalı. Veya tam tersi istikamete gitmek isterseniz.
Buralar kahramanlar
Güzel. Yani gördünüz, Janna'yı bir yolladım. Bir şey yapamadı adam. Hep böyle birini yollayacağım, diğerini tokatlayacağım.
da ne olacaktım ben?
İki tane şey almışım yanlışlıkla. İki tane armor almışım yanlışlıkla. Bunu ne yapayım? Bu şey de bir troll olur ya. Canı da satmak istemiyorum. Satacağım birini maalesef ki.
Biraz da bu tarafa bakayım bari.
Güzel. Katarina bayağı bir geri düştü. Gragas gel.
Umarım çizilmemiştir.
Bu ne yapıyor burada?
Tamam, itiraf ediyorum. Kayboldum.
Bana asist ver ondan. Vur lan.
Kalkanımla tanış.
Rengar A F K kaldı galiba.
Buralarda kahraman gören oldu mu?
atmıştır biliyor musunuz mu? Beklerim ben ondan. O kadar iğrenç bir oyuncu o.
Ne kadar Demasyalı bir tavır. Ben de.
Ben buna bir şey yapamam artık.
Canım, <laughs> daha neler?
Ama şunun taşları yoinkleyebiliriz. Ben de öyle diyorum da yanlışlıkla solo queue'da buluyorum kendimi be Gangplank be.
Çizilmemiştir.
Buralarda totem vardır muhtemelen. Hmm, kule gidiyormuş, ben onu görmedim.
Bıraksan şuracıkta uyudum. Ben de.
Parayı da ver artık. Şurada yaptığım hareketi yapıyorsunuz. Poppy Support'un şeyi o, mantığı o. Evet, önü tanklıyorsun ediyorsun ama.
Hadi bakalım.
Şimdi şu şeyi alacağım.
Kahramanı aramaya devam.
Şunu, hareket hızı. Yani hiç fark etmiyor. Ee, yaklaşacaksınız, onlar ultiyi dodge'lamaya ça- çalışıyor ya siz çevirirken. Bir tanesini. Ya A D carry ya şey atacağınız başta yani böyle. Bunu da böyle kazanmış olalım arkadaşlar. Çok kötü üç maç kaybettim üst üste. Poppy support. Yani iş yapar aslında da ben early'yi falan kötü oynadım. yirmi dokuz E P verdi. Görüşmek üzere arkadaşlar. Video hoşunuza giderse beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ee, bakalım bu sezon biraz tank ağırlıklı oynamaya çalışacağım. Görüşürüz.